Rüyada kuruyemiş görmek, bereket, gizli kısmetler, sabır, sağlık, maddi kazanç ve hayatın tatlı sürprizleri ile ilişkilendirilir. Kuru yemişler genellikle saklanabilen ve zamanla tüketilen gıdalar olduğu için rüyalarda sabır ve zamanla elde edilecek kazançları simgeler. Taze ve bol kuru yemiş görmek, bolluk, maddi kazanç ve beklenmedik fırsatları temsil eder. Bayat veya bozulmuş kuru yemiş görmek, bazı fırsatları kaçırmak veya yanlış kararlar vermek anlamına gelir. Kuru yemiş yemek, maddi ve manevi anlamda kazanç sağlamak veya geçmişte yapılan yatırımların karşılığını almak demektir. Birine kuru yemiş vermek, yardımseverlik, paylaşım ve başkalarına destek olmak anlamına gelir. Kuru yemiş satın almak, yakın zamanda gelecek kazanç veya birikim yapma ihtiyacını simgeler. Fındık, fıstık gibi kabuklu yemişler görmek, sabır gerektiren bir süreç, ancak sonunda elde edilecek büyük bir kazanç anlamına gelir. Kuru yemişlerin dökülmesi veya kaybolması, fırsatların farkına varamama veya gereksiz harcamalara işaret edebilir. Bu rüya, kişinin hayatında sabırlı olması, fırsatları değerlendirmesi ve maddi kazançlarını bilinçli bir şekilde yönetmesi gerektiğini gösteren bir işaret olabilir. Pozitif çağrışımlar. Bol ve taze kuru yemiş görmek. Bereket, bolluk ve kazanç. Kuru yemiş yemek ve tat almak. Beklenen bir ödül, kazanç veya mutlu haber. Kuru yemiş satın almak veya biriktirmek. Geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak. Kuru yemişleri başkalarıyla paylaşmak. Cömertlik, yardımseverlik, manevi huzur. Kabuklu yemişleri kırıp içini görmek. Sabırla elde edilen kazanç, değerli fırsatlar. Bu rüya, kişinin geleceğini planlaması, kazançlarını değerlendirmesi ve sağlıklı yaşam konusunda bilinçli olması gerektiğini gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Bayat veya çürük kuru yemiş görmek. Kaçırılmış fırsatlar, yanlış yatırımlar. Kuru yemişlerin dökülmesi veya yere saçılması, maddi kayıplar veya gereksiz harcamalar. Kuru yemiş yemek ama tadını beğenmemek. Beklentilerin karşılanmaması, hayal kırıklıkları. Kuru yemişleri bulamamak veya kaybetmek. Kaçırılan fırsatlar, maddi ve manevi eksiklikler. Kuru yemiş almak ama yiyememek. Sabırsızlık, aceleyle hareket etme ve sonuç alamama. Eğer rüyanızda bayat veya dökülmüş kuru yemiş gördüyseniz, bu geleceğinizle ilgili daha dikkatli kararlar almanız gerektiğini gösteren bir uyarı olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada kuru yemiş görmek, bilinçaltınızın birikim, sabır ve geleceğe yatırım yapma konularını düşündüğünü gösterebilir. Bol kuru yemiş görmek ve yemek, bilinçaltınızın hayatınızdaki olumlu gelişmeleri fark etmenizi ve keyif almanızı istediğini gösterebilir. Kuru yemişlerin dağılması veya kaybolması, bilinçaltınızın bazı kaygılar taşıdığını ve fırsatları kaçırmaktan korktuğunu gösterebilir.
Kabuklu kuru yemişleri kırmak, bilinçaltınızın çözülmesi gereken konulara karşı sabırlı olmanız gerektiğini düşündüğünü gösterebilir. Başkasına kuru yemiş vermek, bilinçaltınızın yardımseverliğe ve başkalarına destek olmaya verdiği önemi gösterebilir. Bu rüya, kişinin kazançlarını, sosyal ilişkilerini ve geleceğe yönelik hedeflerini gözden geçirmesi gerektiğini gösterebilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre rüyada kuru yemiş görmek genellikle bereket, helal kazanç ve sabır ile ilişkilidir. Bol ve taze kuru yemiş görmek, kişinin hayatında bolluk ve bereket içinde olacağını gösterir. Bayat veya çürük kuru yemiş görmek, kişinin yanlış yolda olduğunu veya maddi manevi olarak dikkatli olması gerektiğini gösterir. Kuru yemiş satın almak, kişinin geleceğe yönelik sağlam adımlar atması ve kazançlarını iyi değerlendirmesi gerektiğini gösterir. Kuru yemişleri başkalarıyla paylaşmak, kişinin hayırsever biri olduğunu ve bu davranışının ona manevi kazanç getireceğini gösterir. Tasavvufi olarak kuru yemiş, sabırla elde edilen ilahi nimetleri ve hayatın gizli fırsatlarını temsil eder. Bu rüya, kişinin elindekilere şükretmesi, fırsatları doğru değerlendirmesi ve sabırlı olması gerektiğini gösterebilir. Rüyada kuru yemiş görmek, bereket, sabır, kazanç, sağlık ve fırsatları değerlendirmekle ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki fırsatları iyi analiz etmeli, maddi ve manevi kazançlarınızı dikkatli yönetmeli ve sabırlı olmalısınız. Siz rüyanızda kuru yemişi nasıl gördünüz? Bol muydu yoksa bayat mıydı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.